Hastane tıklım tıklımdır. Sanki şehirdeki insanların tamamı işini gücünü bırakmış hastaneye gelmiş gibiydi. Her tarafta kuyruklar uzayıp gidiyordu. Bazı yerlerde de yüksek sesle tartışmalar yaşanıyordu. Derken yaşlı kadının ismi okundu ve teyze içeri girdi. Doktor Berra Hanım teyzeyi güzel bir şekilde muayene etti. Fakat hastalığından emin olamadı. Yaşlı kadına dönüp "Teyze, şu tahlilleri yapıp gel" dedi. Yaşlı kadın başını öne eğdi. Doktor Berra Hanım bunun üzerine yaşlı kadının duymadığını düşünerek tekrar söyledi. Yaşlı kadın başını yerden kaldırarak ağlamaya hazır gözlerle "Kızım, benim köye dönecek param yok. Tahlilleri nasıl yaptırayım" dedi. Doktor Berra Hanım'ın yapacak bir sürü işi olmasına rağmen işini gücünü bırakır, tutar teyzenin elinden koridorları, odaları birlikte dolaşarak tahlilleri yaptırtırır. Bir süre sonra tahlillerin sonucu çıkınca doktor Berra Hanım hastalığı belirler, ilacını yazar ve teyzeye verir. Yaşlı kadın tam odadan çıkacakken Doktor Berra Hanım'ın aklına yol parası gelir ve teyzeye köye gidecek kadar, hatta ondan daha fazla yol parasını verir. Yaşlı kadın parayı almak istemese bile mecburiyetten parayı alır. Allah, Allah senden razı olsun kızım. Köye nasıl döneceğim diye kara kara düşünüyordum. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim diyerek odadan çıkar. Aradan yaklaşık olarak bir saat kadar bir süre geçer. Doktor bakar ki yaşlı teyze kalabalığı yarmış, kanter içinde oflaya puflaya yanına geliyor. Berra Hanım şaşkın bir halde herhalde giderken bir şey unuttu diye düşünür. Yanına yaklaşınca, yanına gelince ne oldu teyze diye sorar. Teyzenin yüzünde kocaman bir gülümseme vardır bu sefer. Kızım, ben ana yola çıkınca bir köylüme rastladım. Meğer o zaten minibüsle köye gidiyormuş. Beni köye o götürecek. Sen paranı al. Evet, evet değerli dostlar. Eminim ki sizin de tüyleriniz diken diken oldu. Gelin bu videoyu sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın hadisi şerifiyle bitirelim. Erdemlerin en üstünü sana gelmeyene gitmen, vermeyene vermen ve kötülük edene iyilik etmendir.